Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. Şafii fıkhın dersine devam. Fer'un lil müşteri kabdul mebi'i in kâne themenu mueccelen ev selleme. Şimdi ben Emrullah'tan bir mebi', bir araba aldım. Kabd edebilirim. Emrullah bayi'dir, ben müşteriyim. Araba satılan mebi'tir. Bu şeye bey diyorlar. Ama parası müeccel ise ya da parası vermişsem ben arabamı kabd ederim. Para müeccel ne demek? iki üç ay sonra mesela. Ve illa para peşindir. Adam da vermiyor. Selleme yok. Ben de parayı vermedim. Ben nasıl kabd ederim? Emrullah arabayı bana verdi. Bu değil müeccel değil. <clears throat> Müeccel olsa alırım. Öyle değil, kabd eder. Ama parayı ver, düdüğü çal. Fela yestakillu bihi. Emrullah'ın izni olmadan ben kabd edemem. Müstakil hüküm veremem. Ne zaman? Onun için demişler parayı ver, düdüğü çal. Bak işte ilim bu. وَلَوْ بِيعَ الشَّيْءُ تَقْدِيرًا. Ölçülü olarak Emrullah bana bir şeyler sattı. Thevbin ev ve ardin zer'an. Zer'an mesela metre, dönüm. Konya'da yapıyorlar ya. Zer'an. Elbise de metre, metren. Ha. Ve hintatin. Emrullah bana buğday verdi. Keylen. Keyl kilo değil. O vezindir. <laughs> Bu ölçektir. Keyl ölçektir. Veznen kilodur. Işturite ma'an nakli zer'uhu ev keyluhu ev veznuhu. Allahu Ekber. Şimdi Emrullah buğday bana veriyor. Ben o buğdayı alırım, buraya koyacağım. Bu kabıttır ha. Bununla beraber bir daha ölçek yaparım. Sen bir ölçek yapın bana satıyorsun. Bir de ben ölçek yapıyorum, kabd yapıyorum. Vallahi çok zor. Zor değil midir? Ama başta o niyetle yapsan bu iş biter. Kabdı o kadar sıkıştırmışlar ha, kabz. Çok zor olursa bazen bu çok zor olur. Adam tonlarla eşya satıyor. Gemilerle satıyor. Nasıl olur? Bir daha mı dökeceğiz bir başka bir gemiye? O niyetle sat ya da Maliki mezhebi değerlendir. Bu iş rahatlanır.
Misaluhu bi'tukeha kulle sa'bi dirhemin dese ev ala enne aşetu asu on tane vıs'tir, sa'tır. Böyle dedi. Sen bunu kabz etmek için bir yöntem var. Ama size söyledim, kabızlar zaman zemine göre değişir, örfe göre değişir. Hükmü kabzlar olur. Kabz kavramını iyi tahlil edin. لَوْ كَانَ لَهُ طَعَامٌ مُقَدَّرٌ عَلَى زَيْدٍ وَلِعَمْرٍ عَلَيْهِ مِسْلُهُ. Şimdi iyi dinleyin. لَوْ كَانَ لَهُ طَعَامٌ mukadder ala emrullah. Benim buğdayım yüz teneke Emrullah üzerinde. Bir de başkalarının da, Mustafa'nın da benim üzerimde, bak benim yüz dönüm, yüz teneke Emrullah. Mustafa'nın da Amr'ın benim üzerinde yüz teneke. Şimdi ona vermek için nasıl yapacağız? Sen bana vereceksin, ben de ona vereceğim. فَلْيَكْتَلِّ نَفْسِهِ سُمَّ يَكِلِّ Amr. Vallahi çok zor olur, öyle değil. O da bu zaten şeyle, keyle uğraşacağız. Ben o zaman keyl yapan adamın parasını nereden vereceğim? Bu el anda müşkildir, öyle değil. فَلَوْ قَالَ أَقْبِضُ مِنْ زَيْدٍ مَالِ عَلَيْهِ لِنَفْسِكَ فَالْقَبْضُ فَاسِدْ dedi. Böyle kabıd bugün dersimizin konusu kabıttır. Adam dese akbidu min zeydin mali aleyhi li nefsike. Yok, akbit. Al al. Kabzet. Min zeydin mali aleyhi li nefsik. Hem kabıt hem mukbat. Bunlar hepsi müttehid olur. Bir olur. Kabıt ile mukbat ne olur? Bir olduğundan dolayı burada vallahi çok acayip sert bir fetvadır ha. Bu böyle olmaz diyor. Kabid ile mukbitler ayrı olması lazım. Ee, inşallah anlaşılmıştır. Ben fasıt fetvasını veriyorum diyor. Yarın da kâlel bâi'u, yarın la usellimul mebi hatta akbit semenehu. Yarın orayı okuyalım. Şimdi hazır mısınız? Bitirelim mi? Bitirelim. La usellimul mebi'. Ben Emrullah dedim arabayı sana vermeyeceğim. Hatta akbi semenehu. Ver parayı. Çanta dolu para. Ver parayı, al arabayı. Kâlel müşteri, Emrullah dedi fi semeni mislehu. Ben de sana parayı vermiyorum. Arabayı ver sonra. Kimse kimseye inanmıyor. Parayla araba, semen ile mebi. O ona inanmıyor, o ona inanmıyor.
Nasıl yapacağız? Hangisi önde verecek? Emrullah mı önce para verecek, ben mi önce araba vereceğim? Üç bir el bayi, beni sıkıştırırlar, sen dedi arabayı ver. Ve fi kavlil müşteri, Emrullah sıkıştırılacak. Ve fi kavlin la icbar, zorlama yok. Femen selleme ucbire sahibu, kim verse o diğeri vermeye mecburdur. Bence en güzeli son fetvadır. Ve fi kavlin yücberan, İkisi de sıkıştırılacak. Kultu İmam Nevevi fe in kâne semen muayyenen, para bellidir. Sakatel kavlanil evvelan ücbira fil azhar dedi İmam Nevevi. Vallahu alem. İmam Nevevi o kadar edeplidir. Hep vallahu alem diyor. Allah kendi için kılsın. İnşallah ben de daimen bu vallahu alemi yazmışım. Fe izâ sellemel bâyi'u. Bak dikkat edin. Bayi ben. Ben arabayı Emrullah'a verdim. Ücbirel müşteri Emrullah in hadara semen, para oradaysa. Parayı vermeye mecbursun Emrullah. Ve illa para orada olmazsa. Fe in kâne mu'siren, Emrullah fakir ise mu'sir. Felil bayi el feshu bil feles. Sen müflis bir adamsın Emrullah. Ben bu beyi fesh ederim. Müflis dedi. Ama ev musiren, Emrullah zengindir. Ve maluhu bil beled, onun malı Konya'dadır. Ev bi mesafetin karibe, bir beş kilometre sonra alabilir. Hucire aleyhi fi emvalihi, malına hiciz konulur. Hatta yüsellim, Emrullah parayı getirir. Şimdi gidip gelmeyebilir. İtimad yok. Fe in kâne mesafetil kasr, seksen doksan kilometre ha. Lem yükellifil bâi sabr ali ihdarihi. Bayi'a sabret ta Emrullah Karaman'a gelsin yüz kilometre sonra bir de para gel. Hayır, verme. Biraz evvel zorla verdi ya. Ve la sa'anne lehul fesih. Bayi fesh edebilir ben. Fe in sabere fel hacru kema zekerna, hiciz konulur Emrullah üzerine. Hiciz biliyorsunuz. Hacre hiciz diyorlar Türkiye'de, öyle değil. Velil bayi hapsu mebi'ihi. Bayi hemen ipotek koyar şeyin üzerine, araba üzerine. Mebi' Veremem. Karaman'dan parayı getir. Hatta yakbi semenehu in khâfe fevtehu bila hilaf. Fevtehu yani bu bu gider bir daha gelmez. Yok dedi, biraz arabaya binerim de ben Karaman'a gidip paranı getireceğim. Geleceğini kim bilir? Bir de o dönemde Ve innemel akvalu, bu tüm ihtilaflar İzâ lem yehaf fevtehu ve tenâza'a fi mücerredil ibtidâ. Bütün ihtilaflar meselenin tümüdür değerli kardeşim. Hele fevtten, ihtilaftan, fevten korkuyor. Ama ben bir de para peşin Emrullah'a arabayı verdim, borç. Bu nasıldır? Parayı borç verdim. İlla sen bir parayı gelmeden vermeyeceğim. Bazıları öyle diyorlar. Şunu sana sattım, bir sene sonra burada kalacak parayı getirene kadar. Bu caiz değil. Şimdi sen borçla vermişsin. Sabahtan beri söylediğimiz halendir ha. İnşallah anlaşılmıştır. Borç vermişsen hemen adamın parasını, arabasını vermeye mecbursunuz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.